Neden ben? İnsanların büyük çoğunluğu başına bir kötülük ya da üzücü bir olay geldiğinde hemen Allah'a neden ben ya da ben bunu hak edecek ne yaptım diye sorar. Neden ben diye sorma kendine. Neden sensin, sen? İnsanların başlarına gelen şeyler kendi ellerinin kazandıkları sebebiyleydi hiç kuşkusuz. Merhametli ve şefkatli Allah'ın adıyla. Size gelip çatan her musibet ellerinizin kazandığı yüzündendir. Allah birçoklarını da affediyor. Şura Suresi otuzuncu ayet. Ancak her defasında da hak etmesi gerekmiyordu insanın. İmtihan gerçeği vardı çünkü. Allah kullarını çeşitli şekillerde imtihan edeceğini ve sabredenlerin müjdelenmesini söylüyordu. Merhametli ve şefkatli Allah'ın adıyla. Hanginizin daha güzel iş yapacağını belirlemek için sizi imtihana çekmek üzere ölümü ve hayatı yaratan O'dur. Daima üstün olandır, bağışlayandır O. Mülk Suresi ikinci ayet. Ama sahip olduğu sayısız nimet ve imkanı düşünerek Allah'ım neden ben? Ben hiçbir şey yapmamışken tüm bu nimetleri neden verdin bana diye sormuyordu insan. Hatta çoğu zaman iyilik ve nimetleri verenin Allah olduğunun farkında bile değildi. Çünkü iyilikleri insan kendi becerisi sayesinde ediniyordu. Kötülüklerse hep Allah'tan gelmekteydi. Rahatı yerindeyken, dünyevi tüm işleri yolunda giderken, Allah'ı hatırlayıp şükretmesine gerek yoktu. Ama başı bir sıkışmaya görsün. Suçlu belliydi. Ve her zamanki kibirli duruşuyla insan, bunu hak edecek bir şey yapmadığını düşünmekteydi. Efsane Wimbledon tenisçisi Arthur Ashe, AIDS'ten ölmekteydi. Dünyanın her köşesindeki hayranlarından mektuplar yağmaktaydı. Bunlardan bir tanesi şöyle soruyordu. Neden Tanrı böylesine kötü bir hastalık için seni seçti? Arthur Ashe buna şu cevabı verdi. Tüm dünyada elli milyon çocuk tenis oynamaya başlar, beş milyon tenis oynamayı öğrenir. beş yüz bin profesyonel tenisi öğrenir. elli bin yarışmalara girer. beş bin büyük turnuvalara erişir. ellisi Wimbledon'a kadar gelir. dördü yarı finale, ikisi finale kalır. Elimde şampiyonluk kupasını tutarken Tanrı'ya neden ben diye hiç sormadım. Ve bugün sancı çekerken Tanrı'ya niye ben mi demeliyim? Mutluluk insanı tatlı yapar. Zorluklar güçlü yapar. Hüzünse insan yapar. Yenilgi mütevazı yapar. Başarı insanı ışıldatır ama yalnız Tanrı yolumuza devam etmemizi sağlar. Tanrı'ya asla niye ben diye sormayın. Ne olacaksa olacak. Onun kendine has usulleri ve her işinde çeşitli hikmetleri vardır. Siz inancınızı koruyun.
Öte taraftan esasen illaki insanın sadece başına gelen iyilik ya da kötülüklerden hareketle neden ben diye sorması da gerekmiyordu. Örneğin sahip olduğu gözler, eller, ayaklar ya da kulakları için neden bunlara sahibim diye de sorabilirdi insan. Ama bu soru da aklına gelmiyordu doğal olarak. Nedeni ise zaten tüm bunların ve daha fazlasının insanların büyük çoğunluğunda bulunuyor olmasıydı. Sorulmaya değer olmayacak şekilde önemsizlerdi bu yüzden. Çoğu zaman da zorluk anında edilen duaların yerine gelmesine rağmen içinde bulunduğu zorluk durumundan kurtulan insan Rabbini unutmakta ve gaflet uykusuna dalmaktaydı. İsteği yerine gelmeyen kişi ise bunu hep hatırlayarak bu yüzden Allah'ı suçlamaktaydı. Oysa samimiyetsizdir çoğu insan. İsteğinin yerine gelmemesinde bile bir hayır olabileceği gerçeğini düşünmez. Kazanmak istediği bir sınavdan önce ya da amansız hasta olan bir yakını iyileşsin diye camilere koşar, dualar edip adaklar adar. Sınavı kazandığında ya da yakını iyileştiğinde hemen ettiği duaları, yakarışları unutur. Bir sınavı ya da yakınını kaybettiğinde ise ettiği duaların boşa gittiğini düşünüp Allah'ı suçlar. Allah, meşhur hikayelerdeki gibi bir dilek ağacı, sihirli lambadan çıkan cin ya da gökyüzünde kızağıyla gezinen Noel Baba değildir, bunu bilmez. Allah'a her an muhtaç olduğunu unutarak yaşar. Kul olarak görevlerini yerine getirmez ama güç yetiremeyeceğini bildiği bir konuda hemen Allah'a ihtiyaç duyar ve işlerini görmesini bekler. Bir öğrenci ilkokula başlamasıyla birlikte kendisine verilen bilgilerden imtihan edilmeye başlar. Belki de kendisinin farkına varmaya başladığı yıllarının tamamı hep imtihanlarla geçer. Başarılı olması için derslerine çalışması gerektiğini bilir. İmtihanda başarısız olduğunda çeşitli sorunlarla karşılaşacağını da. Üniversite sınavına hazırlanmaksa kabustur adeta pek çok kişi için. Yıllar harcanır, binlerce soru çözülür. Sonra üç saat içinde pek çok insan açısından adeta kaderi belirlenir. Üniversiteyi bitirir ama imtihanları bitmez. İşe girer mülakat, kamu personelliği için yeniden sınavlar, iş yerinde yükselmek için raporlar, araştırmalar. Bitmez bir türlü insanın hayatındaki sınavları. Hepsinde de başarılı olmak ve arzu ettiği yerlere gelmek ister haliyle. Tüm bu sınav telaşı ve koşuşturmacı içinde kendisini yaratan tarafından da imtihan edildiğini hatırlamaz bile. Ya da dünyadaki her imtihanı anlayıp hazırlık yapar da Allah'ın neden insanları imtihan ettiğini bir türlü anlamaz. Zira çoğu insan için Allah'ın imtihanı öyle girilmesi ya da hazırlanılması gereken bir şey değildir. Üniversiteye girmesine ya da kamuda personel olmasına bir fayda sağlamaz örneğin. Durum böyle olunca da kariyerinde yükselmek, en tepeye oynamak isteyen insan, Allah katında yüksek bir mevki edinip iman ve takvasında zirveye çıkmayı hedeflemez. Bunu kendine hedef edinen insanları da anlamaz.
Merhametli ve şefkatli Allah'ın adıyla. Her canlı ölümü tadacaktır. Biz bir imtihan olarak sizi şerle de hayırla da deniyoruz. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Enbiya Suresi otuz beşinci Ayet.